itelligence olarak gerçekleşmekte olan bu endüstriyel devrimin bizler de farkındayız. SAP de bu devrimde öncülük eden firmalardan bir tanesi. Dolayısıyla bu da bize yoğun bir şekilde yansıyor. Örneğin PLM tarafında Visual Enterprise ürünüyle bir takım entegrasyonlarımız hali hazırda mevcut durumda. Yapılan bu çalışmalar işte Ar-Ge, mühendislik süreçlerinin ön plana çıktığı firmalardan, kurumsal varlık yönetiminin ön plana çıktığı firmalara birçok sektörde aslında uygulama sahası barındırmakta. Aynı şekilde özellikle otomotiv sektöründe canlıya geçirdiğimiz birçok SAP MII projelerimiz mevcut. SAP MII bu noktada izlenebilirliği, görselliği ve kullanıcı deneyimini arttıran, üretimi başka bir boyuta taşıyan ve özellikle duyarlı üretim, responsive manufacturing'e Türkiye'deki birçok firmayı bir adım daha yaklaştırıyor. Almanya'da başlayan Endüstri 4.0 devriminin Türkiye'ye bir yansıması olarak duyarlı üretim yani responsive manufacturing artık çok daha sık duyacağımız bir kavram. Dolayısıyla bizim hedefimiz de SAP MII, ME, Plant Connectivity gibi ürünlerde Türkiye'de duyarlı üretim için gerekli yazılım altyapısını sağlamak ve müşterilerimize sunmak. Ayrıca itelligence olarak özellikle bu teknolojilere altyapı sağlayacak S/4HANA, HCP yani HANA Cloud Platform teknolojilerinde de sektördeki öncü firmalardanız. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi ise bu teknolojilerin IoT, Endüstri 4.0, Big Data gibi konular için bir temel oluşturması. Yani bu teknolojileri sektörde inşa ederken zemini sağlam oturtmak gerekiyor. Yine Endüstri 4.0 ile artık sahada uygulanabilirlik alanlarının daha da genişleyeceğini tahmin ettiğimiz SAP Predictive Analytics, SAP Predictive Maintenance and Services, hatta Asset Intelligence Network gibi ürünler ile alakalı bir takım çalışmalarımız da mevcut. Ayrıca geçen yıldan bu yana HANA Cloud Platform üzerinde çalıştığımız IoT uygulamalarını da müşterilerimize paylaşıyoruz. Müşterilerimizin çok dikkatini çeken bu uygulamalar ile sensör verilerini HANA Cloud Platform'a aktararak Fiori üzerinde görselleştiriyor ve ERP sistemleriyle entegrasyonunu sağlıyoruz.